Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Ben Ela. Evet arkadaşlar, bugün mükemmel bir videoda karşınızdayım. Bugün arkadaşlar My Talking Tom oyunu oynayacağız ve My Talking Tom oyunu My Talking Poco oyun gelmesini isteyeceğiz arkadaşlar. Poco diye bir tane karakter çıkmış. Bunu siz biliyorsunuzdur arkadaşlar. Eğer bilmeyeniniz olursa da bu videoda zaten My Talking Poco'yu tanıyacağız arkadaşlar. My Talking Poco oyununu da oynayacağız. Sonrasında My Talking Tom oyunu oynayacağız. My Talking Tom'dan My Talking Poco'yu getirmesini isteyeceğiz arkadaşlar. Ve çok güzel video olacağından eminim. İlk öncelikle My Talking Poco oyunu oynayacağız. Evet arkadaşlar, bu video artı sizden beş bin like bekliyorum ve yapabileceğiz tabii ki de inanıyorum. Bu arada yorumlara Poco yazan herkese kocaman bir kalp atıyorum arkadaşlar. O zaman daha fazla yapmadan hadi gelin video geçelim ama video geçmeden önce kanalıma abone olmayan varsa kırmızı abone ol butonundan kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. O zaman daha fazla atmadan hadi gelin videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda My Talking Poco. Evet arkadaşlar, bakın görüyor musunuz? Ya, görüyorsunuz arkadaşlar, bu şimdi My Talking Poco arkadaşlar. Bakın Poco dediğimiz karakter bu. My Talking Poco. Poco Poco Poco. Bakın arkadaşlar, diyorsunuz. Bakın bakın ayaklarını elleyince böyle hareketler yapıyor arkadaşlar. Kafasını elleyince bakın böyle hareketler yapıyor. Karnını elleyince gülüyor arkadaşlar. Poco, beni duyuyor musun?
Gülüyor arkadaşlar.
Evet, şarkı söyle hadi Poco. Poco. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda piyano çalıyoruz, görüyor musunuz? Bakın. La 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 la. Evet arkadaşlar, şu anda piyano çalıyoruz, görüyor musunuz? My Talking Poco ile beraber. Poco, Poco. Hadi çal. Aa bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Poco şu anda bize şarkı çalıyor. Evet Poco. Evet. Poco, Poco, Poco. Evet arkadaşlar, bakın Poco şu anda bize şarkı çalıyor. Poco bize şarkı çalıyor. Evet, şimdi bununla çalsın arkadaşlar. Evet bakın. Şimdi Poco bize şarkı çal. Poco bize şarkı çal. Bakın arkadaşlar, bakın. Görüyor musunuz? Bakın arkadaşlar, bakın ben şu anda ona çaldırıyorum. Fo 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 fo. Arkadaşlar gördünüz mü My Talking Poco'yu? Hadi My Talking Poco. Şimdi My Talking Poco. Poco Poco Poco. My Talking Poco. Evet arkadaşlar şimdi. Aa bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Kartları, şimdi kartları eşleştirmeye çalışacağız tabii ki de. Hop hop. Aa arkadaşlar bakın. Ha hangisinin farklı olduğunu bulmaya çalışacağız. Ee, galiba. Ya bunda ne bulmaya çalışacağız? Arkadaşlar bu. Evet. Aa ne yapmaya çalışıyoruz? Onu, o hareketleri yapıyor arkadaşlar. Aa Poco hareket yapıyor ve biz de onun ne olduğunu bulmaya çalışıyoruz. Kurbağa. Evet bakın şimdi arkadaşlar bakın. Evet. Böyle bakın bakın bakın. Bakın evet arkadaşlar. Kedi tabii ki de Poco. Evet bakın arkadaşlar bakın böyle böyle hareketler yapıyormuş. Sizce hangi hayvan olabilir? Sizce hangi hayvan olabilir? Tabii ki de at. Evet Evet arkadaşlar biliyoruz. Evet şimdi bakın. Evet ne yaptı? Kuş taklidi yaptı. Evet. Şimdi bakın ne yaptı? Ne yaptı? Ne, ne taklidi yapıyor bu? Kuş taklidi yapmıyor mu bu? Kelebek taklidi yapıyor. Evet. Arkadaşlar bakın My Talking Poco hareketler yapıyor. Bakın biz de onun ne olduğunu bulmaya çalışıyoruz. Ne ne acaba bu? Evet aslan böyle böyle yapıyor arkadaşlar bakın. Evet şimdi böyle böyle hareketler yapıyor. Acaba bu ne? Bu mu? Evet şimdi ne yapıyor? Bakın arkadaşlar. Evet kedi tabii ki de. Böyle yalıyor kendini. Kedi tabii ki de. Maymun mu bu? Ne bu? Ne bu? Ah. Evet arkadaşlar gördünüz mü? Tamam şimdi arkadaşlar artık. Evet dans ediyor. Poco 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 My Talking Po ay pardon Talking Poco arkadaşlar şu anda dans ediyor, görüyor musunuz? Bakın şimdi böyle dans et. Oh my god arkadaşlar, oh my god, görüyor musunuz? Poco nasıl dans ediyor? Tamam Poco yeter artık, tamam şimdi artık Poco ile konuşma zamanı geldi. Hey My Talking Poco, sen Talking Tom'u tanıyor musun?
Evet Ela, ben Poco tanıyorum.
<gasps> Poco bir şey söyleyeceğim, sen My Talking Tom'la arkadaş mısın yoksa?
Ela, ben My Talking
<gasps> Arkadaşlar ne diyor bu? Arkadaşlar bakın ne yapıyor ne yapıyor?
Ne yapıyor? Ela, ben My Talking Tom'a
<gasps> Arkadaşlar ben My Talking Tom'a düşmanım diyor. Tamam tamam. Evet arkadaşlar şimdi Talking Tom'a girdik tabii ki de. Evet Talking Tom. Hey My Talking Tom. Hey! Arkadaşlar bakın şimdi My Talking Tom'a girdik tabii ki de. İlk öncelikle My Talking Tom'a bir e, yemek yedirelim arkadaşlar. Patates kızartması yedirelim. Bir tane de çilek yedirelim. Bir tane de patates kızartması, bir tane de çilek. Hmm, ikinci level'a geçtik. Evet arkadaşlar şimdi evet ikinci level'a geçtik. Evet tamam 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 tamam. Şimdi arkadaşlar artık oyun oynamamız lazım. Evet şimdi uzay piyanosu oynayacağız. Na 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 na. Arkadaşlar bakın bu siyahlara basıyoruz ama beyazlara basmaya çalışmıyoruz. Bu arada rekorunuzu <laughs> Arkadaşlar bu arada rekorunuzu da yazın tabii ki de. Rekorunuzu da yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Birazdan My Talking Tom'dan ne isteyeceğiz biliyor musunuz arkadaşlar? My Talking Poco'yu My Talking Tom oyununa çağırmasını isteyeceğiz tabii ki de. Evet yanlış duymadınız arkadaşlar. My Talking Poco'yu My Talking Tom oyununa çağırmasını isteyeceğiz. Gerçekten ben çok korkuyorum arkadaşlar. Bu My Talking Poco My Talking Tom'la ne derdi olabilir bilmiyorum gerçekten arkadaşlar. Acaba My Talking Angela'nın falan sevgilisi mi yoksa? My Talking Poco My Talking Angela'nın sevgilisi ise eğer gerçekten bu My Talking Tom'la My Talking Poco Poco çok kavga eder arkadaşlar. Bakın şimdi buralardan geçmeye çalışıyoruz. Oh arkadaşlar bu arada siz de bu e, oyunların rekorunu tabii ki de yazmayı unutmuyoruz. Evet arkadaşlar bakın ben dört yaptım. Evet şimdi bir, iki, evet üç, olmaz. Evet kendi rekorumu geçiyorum. <laughs> Arkadaşlar bir tane daha yapsaydım eğer, gerçekten bir tane daha yapsaydım şu an rekorumu geçiyor olacaktım. Ama şu anda bir yaptım arkadaşlar. Ben gerçekten çok Çok ama çok hiç yapamıyorum arkadaşlar. Siz yaparsınız. Evet, siz beni geçersiniz, ben biliyorum. Evet, rekorumu geçiyorum. Evet, geçtim. Evet, altı yaptım. yedi yaptım. sekiz yaptım. dokuz yaptım. on. Evet, on bir. Evet, olamaz. on iki. Şu an çok ilerliyorum arkadaşlar. Görüyor musunuz? on dört. on beş. Olamaz arkadaşlar, görüyor musunuz? Eğer yirmi olursa My Talking Tom'a My Talking Poco'yu çağırmasını isteyeceğim. Evet, otuz olursa, otuz olursa. Eğer otuz olursa olamadı ama. Tamam tamam, yirmi olursa demiştik önce arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar
<gasps>
Arka, üstten geldi bak.
oyundayken bir şey oldu.
on dokuz sıfır bir.
Arkadaşlar oyundayken bir şey oldu. Tom bize yazdı. Oyunu, oyunumu oynamayı bırakın hemen.
Arkadaş.
Oyunu oynadığımızı nereden gördü? Tom.
Arkadaşlar bu oyununu oynadığımız nereden biliyor?
Tom senin oyununu, Tom senin oynadığımızı nereden gördün?
Tom senin oyununu nereden gördün? Yaz yaz. Nereden gördün?
Ela nereden gördü bu? Anlamadım ki ben bir anda.
Arkadaşlar. Lan.
Bir de emoji falan atmaya başladı. Ben çok korkmaya başladım şu an.
Arkadaşlar bu nereden biliyor ve ne diyecek? Ne? Ay.
Profil fotoğrafına baksana. Oha çok kötü. Ben sizi izliyorum yazdı.
Oha. Ben sizi izliyorum Ela. Nereden izliyorsun lan?
Arkadaşlar bu cidden bizi izliyor. Daha yeni Tom oyununu oynuyorduk biliyorsunuz ki.
Nereden izliyorsun lan? Bu bizi nereden izliyor olabilir?
Anlamadım ki, bir yerden izliyor.
Nereden izliyorsun lan? Böyle soru işareti atalım bir de Onur. Bizi nereden izliyor olabilir?
Anlamadım ki ben. Bir anda bizi nasıl böyle bir buldu anlamadım. Belki bizi arar.
Biz oyundayken yazmış. Bakın on dokuz sıfır sıfır, on dokuz sıfır sıfır, on dokuz sıfır bir.
Bizi...
Nereden izliyordun lan? Yazdık, hala yazmadı arkadaşlar. Bu bizi nereden izledin? Nereden yaptın? Nereden gördün oyununu oynadığımız?
Oha bunu asla bilemezsin.
Bunu asla bilemezsin. Söyle de bilelim, belki blöf atıyorsun. Belki blöf atıyorsun. Arkadaşlar böyle bir şey yapalım ki kanıtlasın nereden gördün, nereden izledin biz de bilelim en azından.
Bence bir şey mi? Evin içine falan gelmiş olabilir.
Bu arada gerçekten evin içine falan gele, gelmiş olabilir. Ha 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 yazdı.
Evin evime mi geldin yaz?
Evime mi geldin? Tom. Evime mi gel? Siz bittiniz.
Arkadaşlar bu evde falan herhalde.
Siz bittiniz yazdı.
Evde falan herhalde bu.
Sizi keseceğim, öldüreceğim. Ne kesip öldürmesi lan?
Sen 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 kasap mısın yaz?
Sallama. Sen kasap mısın?
Sen kasap mısın?
Köfte. Sen kasap mısın köfte?
Arkadaşlar kendi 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 kendini kasap sandı, kesip biçiyor.
Kendini ne zannediyor bu Onur? Uzman kasap. Uzman kasap.
O kasapsa o kasapsa biz de biçiciyiz.
Uzman kasap Tom. Ya.
Hadi.
Kurumuş boğazım. Siz benim oyunumu, siz benim oyunumu izinsiz oynarsanız e, a, tapulu malı herhalde.
Siz benim o ee ee
Bunu hak edersiniz.
bunu hak edersiniz.
Neyi hak ederiz? Kardeş, ne diyorsun sen? Ne demeye çalışıyorsun? Ölümü.
Ya arkadaşlar bu durduk yere gecenin bu saatinde yazdı Ela ya.
Ölümü hak edersin.
Ne güzel oyunu oynuyorduk.
Bak ne atmış. Bu ne lan?
Zombi şartı attı. Arkadaşlar ne güzel oyunu oynuyorduk Ela ya.
Bu ne lan? Mal.
Ne güzel.
Ne güzel oyun oynayıp eğleniyorduk arkadaşlar. Bu nereden çıktı? Nereden çıktı lan bu?
Anlamadım vallahi moruk ya.
Sizi öldüreceğim demeye çalışıyorum. Bekleyin lan.
Kes lan sesini, yazma bize yaz.
Kes lan sesini, yazma bize.
Yazma bize. Biz oyunu oynayacağız.
Biz oyunu oynayacağız. Görürsünüz siz şimdi yazmış. Neyi göreceğiz?
Neyi göreceğiz?
Neyi göreceğiz? Salak şey. Salak şey. Ne görebiliriz? Ne görebiliriz? Na- Onur da sen de bittin yazmış. Nasıl bittik lan?
Hayda. Hayda ben niye ben ben niye bitiyorum ya?
Ne bitmesi? Salak. Yalan uydurma. Seni şimdi seni şimdi engelliyorum.
Engellesene, engelle gel.
Yürü git. Engelle.
Engelle, engelle, engelle şunu. Engel.
Engelledik.
Engelle.
Bekle yazmış. Arkadaşlar bakın. Kişinin engelini kaldır diyor. Bakın. Şurada. Gördünüz değil mi? Engelledik arkadaşlar. Tom'u engelledik. Bakalım. Nereye kadar? Engelledik. Ne yapabilecek? Oynadım.
Oğlum beni arıyor şimdi bu.
Ney?
Lan Tom beni arıyor. Aga Tom ar- Arkadaşlar Tom arıyor.
Lan.
Bismillah. Alo. Açtım arkadaşlar şu an. Bak bak. Gördün mü?
Arkadaşlar ses çıkarmıyor. Tom.
Tom ses versene alo. Tom ses ver. Ses de vermiyor Ela bu. Kapatıyorum, aramayı kapatıyorum.
Karap kapat ya.
Aramayı kapattım. Lan beni geldi aradı.
Kapat.
Benim benim telefon.
Arkadaşlar Onur'u aradı. Onur'u aradı lan. Senin telefonu nereden buldu?
Ne bileyim aga.
Onur kapatalım şu videoyu, kapat.
Oğlum yine arıyor bu. Tövbe bismillah.
Oha.
Lan fatura girecek bana şimdi.
Oo.
Arkadaşlar ben kontrollü hat kullanıyorum. Beni arayıp arayıp duruyor şu anda. La oğlum ben kontrollü hat kullanıyorum. Beni arayıp arayıp durma. Kapattım ya.
Kapat kapat, çıkışını yap Onur, şimdi bu bizim başımızı belaya sokacak. Arkadaşlar daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videolar...
Hayda. Açıp küfür edeceğim artık arkadaşlar.
Oha.
Ben yeter, dayanamıyorum artık ya.
Engelle Onur, engelle. Engelle.
Kapattım.
Arkadaşlar daha fazla böyle videonun gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup video like atmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi, çok iyi bakın. Bay bay.